Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir deneyim yapacağım. Bakacağım olacak mı olmayacak mı? Bir kaşık tuz, bir kaşık şeker, kar yapmaya deniyoruz arkadaşlar. Biraz su ilave ediyoruz. Onu biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar böyle devamlı devamlı. Sonra bunu bir 10 dakikaya bırakıyoruz beklemesini. Bekledikten sonra yeniden size döneceğim 10 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 10 dakika sonra karımız hazır oldu. Kar haline geldi. Sadece tuz ve şeker ilave ettik ve biraz da su. Ve böyle oynayabilecek evde çocuklara kar yapabilirsiniz. Evet, çok da güzel karımız oldu. Böyle bir kar oldu. İyi günler. Takip ederseniz seviniriz. Like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın.